Bizim takımda saygı sıfır ama ya.
Gökdelen kadar sizin orada bir tane bina yok.
Oğlum binanız kaç katlı lan sizin?
beş.
Bunu da demezsin kanka.
Kardeş ne beşi ne beşi kardeşim, benim dibimde yetmiş katlı gökdelen duruyor. Sen ne haddine konuşuyorsun?
Tabii canım, tabii canım, tabii canım.
Oğlum illa fotoğraf mı atayım lan?
At Berkay, at.
Gel atıyorum. Amına koydum dur sen. Am Kardeşim burası Dikmen.
Dörtten fazlası yok. Allah çarpsın köy.
Medeniyetin başlangıcı burası. Sen ne konuşuyorsun? Sizin orada hala mızrakla anlaşıyorlar.
At yetmiş katlı bina neresi? Bana çok merak ediyorum at ya. Nerede yetmiş?
Sizin orada hala, sizin orada hala tamam mı bak?
One minute, thirty-seven seconds later.
Değil kardeşim, icraat.
Berkay, Berkay kanka çok boş yaptın la, yeter bence.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Hadi.
Berk bu midi motor edelim ya. Bu çocuk kasarsa içimizden geçer.
Abi, mecbur mide geleceğim zaten.
Ya kanka yok, ben buna nasıl oynanacağını biliyorum da şey.
Allahu Ekber.
Anam çok korktum bir anda.
Ananı avradını korktum ya.
<laughs> Ber- Berk'in içinden geç. Ber-
Ne diyeceğine, deyip demeyeceğine.
Berk'in içinde gezdiriyorlar şu an. <laughs> Nautilus'un da içinde gez.
Musa. <laughs>
Bir de Allahuekber diye bağırmıyor mu?
Musa. <laughs> O hep
Oğlum bana atsana şu şifanı, geri zekalı ya. Allah Allah.
Hayda. Jungle kim? Ivern. Ivern.
Kanka iyi
Amına koyayım niye öyle diyorsun?
İ Ivern.
Ivern, Ivern. Ivern, Ivern. Robot gibi amına.
Oğlum Dark'ı diyorum lan.
Yo, ben izledim.
Dark'ı Dark'ı.
Tamam, Dark işte.
bu Qiyana'nın tuşu var mı bu ki?
Ha beyni olmayan izleyemez dedim oğlum. Ben sana beyinsiz dedim amına.
Ha, tamam Berk izleyemez, o değil. Ben izledim onu. Yo, çoğu şeyi kanka böyle daha olmadan tahmin ediyordum yani.
Berk nasıl geleyim ona Berk? Abi siktirip gidelim ya vallahi bak.
Hem Yasuo almışsın. Biz bu oyunu nasıl kazanalım Yakup?
Ya Allah aşkına ya.
Sen sen Yakup'un sabahki Yasuo'sunu görecektin.
Ama kanka bir dakika bir şey söyleyeceğim. Benim hatam mıydı o maç? Berk benim yerimde olmak istemezdiniz var ya. Middeki adama bir middeki adam ya Berkay bir şey anlatmaya çalışıyorum.
<laughs>
Bizim bizim takımda saygı sıfır amına koyayım ya. Vallahi ya hiç bir şey anlatma imkanım yok bizimkilere. Laf etmek istemiyorum vallahi bak. Bir şey konuşacağım. Ben millet konuşunca susuyorum amına koyayım ya.
<chuckles> Ayçen kızdın mı?
Gel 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 yardıma gel Mustafa.
Gös
Hayır geliyorum. Geliyorum ben çek.
Bize göster taşıyacağım.
Ayanını ya yeter artık ya. Bu ne kardeşim böyle ya.
Berk yaz şuna.
Neymiş?
Bu ne dünya kardeşim seven sevene.
Bak.
Bu ne dünya kardeşim
Oo abi.
Anasını sikim. Ay,
böyle.
Dört
adam adam üçte üç hatta ben oynamıyorum, sikerler ya.
<laughs> Ama oğlum ya Yakup ne yapalım Allah aşkına
dört dediler burayı. Alo.
Oğlum bak sabah da bir kere öldüm adama. Ahmet sekiz kere öldü, tamam mı? sekiz kere öldü. Karşımda kim vardı benim ya? Yine benim suçum var ya.
Ahmet zaten çıktı mı lan Yakup oyundan?
O ne yarıyor?
ettiniz lan o.
Sinirlendirdiniz lan.
<chuckles>
Amına koyayım niye yaptınız öyle?
Oğlum biz bir şey yapmadık ya.
Adam nasıl tutturdu?
Karşındaki kasmasın dedi, üçte üç attı.
Ben de
Ne yapalım?
<laughs>
Ormana ormana bir girdim.
Oğlum ya.
Ulan dört kişi birden geldi.
Lan Yakup da var ya hiç ezilmiyor hep karşısındaki kasıyor.
Aynen ha vallahi billahi.
<chuckles> Bize yokken diyeyim de gelince de.
Yedi farmı var.
Oğlum ben böyle fark yediğimi hatırlamıyorum ormanda bak.
<unintelligible>
Adamlar ormanıma baskın yaptı. Adamın bluesunu çalarken gene baskın yedim.
Abi.
Yampiri'yi alırken gene baskın yedim.
Ya Berk sallama sikeyim belanı.
üçte üç gene Qiyana'ya verelim.
Ha evet.
Gel şunu tankla iki ya.
Ya oha abi saçmalama.
Lan öldüm öldüm Mustafa. Tamam.
Tamam abi.
Oğlum vallahi küfür edeceğim ya. Gidip karşısındakini öleceğim ya.
Ben yedi level olacağım. Berk hala beş level.
Al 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 bak halen daha kayıcıldayım. Gel lan buraya gel.
Hayır, hayır büyük.
Oğlum bu Ryze ciddi anlamda salak ya.
Gank gank yedik.
Bütün hasarı ben verdim herife, diyor ki bak bak nasıl çalıyor.
Ya.
Ya
Abi iğrenç. Ha geliyorum ben. Berk geliyor.
Mustafa ha. Bak bu tek durmuyor ki ya.
Ezreal geliyor.
Oğlum.
Kaç. Kaç. Ha stun onun devamı. Aa.
<chuckles> A!
Bak ya gene dört kişiler ya. Abi normal değil ya. Ciddi söylüyorum, bu normal değil bu arada bak. Ben bizim takımı full susturuyorum. Bu kadar yok, bu kadar küfürü kaldıramam.
Uf tryhard.
<laughs> Adam benim bütün bütün ormanımı çaldı Salih. Hepsini. Düşün bak. Neyim lan ben? Benim karakterin adı neydi lan? Ha, Udyr'im.
<laughs>
Ivern'den kırk farm fark yedim.
<chuckles> Sen daha oynadığın karakteri bilmiyorsun ki kanka daha nasıl kas kasacaksın amına koyayım.
Aynen.
Arkadaş.
Öldü lan bu sefer elhamdülillah.
Vuruyorsun gerçi zaten.
Gene benim redimi mi çaldı? Herife bak ya. Mustafa ben redimi hiç alamadım.
<laughs> Hadi.
Gel lan buraya.
<laughs>
Geldi gene Allah'ın belası.
Geldi sana geldi.
Geldi gene ya. Bak gene dört kişiler ya.
İşte gel buraya diyor sonra ağlıyor.
Aha gene geldi. Allah seni kahretsin. Run.
<laughs> Bu ne oğlum o?
Aman Blue işte. Oğlum görmeyeli isimlerini unut. Aa gel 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 gel. Allah kaç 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 kaç.
Bak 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 Master'a bak bak bak. <laughs> Salak gibi.
Öldü. Aa ölmedi lan. Mustafa buraya bak.
Gördüm. Allah.
Ananı avradını. Oğlum bunlar beni küçümsüyor ya. Götüm yanıyor. Acı biber. Allah aşiret toplamışlar lan. Mustafa çek. Gel gel gel.
Aha burada varmış. Tut. Çok iyi yedi öldü.
Oyunun yarısı Mustafa yardım lazım.
Oğlum görmen lazım şu an on binlerce karşı minyon.
Şu an şu ben öldüm. Oğlum gene öldüm deyince.
Lan penta atıyordum. <laughs> Kolaydı. Tamamen kolaydı.